Merhaba arkadaşlar. Bu soğuk ve yağışlı, aynı zamanda karlı günde ben karşınızdayım. İsmim Mert. Teknoloji Gurusu'yla yine karşınızdayız. Bugün, şimdi siz soruyorsunuz bu elimde neden böyle garip turuncu kelepçeler var. Bunlar kelepçe değil. Bunlar plastik kar zinciri ve biz bunları tanıtacağız. Bakalım nasıl tanıtacağız. Gördüğünüz üzere elimizde bir adet kayan araba var. Kaymaması gerekiyor ama çok kar var. Çok kar olduğu için kayıyor. Biz tabi buna bir çözüm üreteceğiz diye umuyoruz. Bakalım hep beraber göreceğiz. Son zamanlarda fazlasıyla yağış var, kar var. Tabii karda araçların kaymaması için ne yapmamız gerekiyor? Zincir takmamız gerekiyor. Tamam, şaka şaka yok. Zincir yok, zincir yok. Onun yerine daha farklı bir çözümümüz var. Plastik bir çözümümüz var. Bunun adı plastik kelepçe. Ama siz diyorsunuz ki plastik kelepçeyle ne işiniz var? Bunun adı plastik zincir. Şimdi görüldüğü gibi bir adet kayan arabamız var. Biz bu aracın lastiklerine bu elimde görmüş olduğunuz plastik kelepçelerden beşer tane takacağız her bir lastiğe ve sonucu göreceğiz. Araç kayacak mı, kaymayacak mı? Elimizdeki ürün kaliteli mi değil mi? Bunu göreceğiz hep beraber. Teşekkürler, saygılar. Evet arkadaşlar, şimdi plastik kar zincirimizi takmada sıra. Öncelikle bir adet zincir elimize alıyoruz. Daha sonra lastiğimize doğru yavaşça eğiliyoruz. Lastiğimizin arasından benim yapamadığım şekilde tekerimizin arasından geçiriyoruz. Daha sonrasında şöyle yakın planda görebileceğiniz gibi, tabii biraz kar oldu. Şu arada bir tırnak var. Onun arasından sokmaya çalışıyoruz. Sokuyoruz. Bu oturdu. Tık diye bir ses geldi. Hemen arkasından birazcık kelepçemizden çekeceğiz. Böyle çekip oturtacağız. Oturtamıyorum ben. Ben beceremedim bunu. Bu. Zincir takın. <laughs> Zincir takın. Zincir takın, böyle olmuyor. Lastiğimize oturdu gördüğünüz gibi. Buraları uncut olarak vereceğiz daha sonra. Sonrasında şu gördüğünüz kısmı, bazı internet sitelerinde bunları kesin falan diyorlar. Kesmeyin çünkü bu tek seferlik bir zincir değildir. Sürekli olarak açıp çıkartıp kullanabilirsiniz. Çıpartma ne demek bilmiyorum ama öyle kullanabilirsiniz. Şimdi bunu oturttuk. Oturttuktan sonra şu gördüğünüzü şöyle alttaki dilimize oturtup sonuna kadar Çekiyoruz. Öyle. Şekilli, güzel. Lastiğin arasına da istersen sok. Böyle güzel bir şey oluşuyor. Şimdi bundan bir tane daha takalım. İlkinde çok zorlandım. Bakalım bunu nasıl takabileceğim. Yine lastiğimizin arasına oturduk. Lastiğimizin arasından bıraktık. Şöyle geldik. Bu sefer çok kolay taktım bak. Dilin arasından bu ucunu sokuyorsunuz. O bir defa oraya giriyor. Az biraz ittireceksiniz. Biraz güç lazım. Tabii soğukta biraz zor oluyor. Sonra çekiyorsunuz. Bakın zaten kendisi göbek kısmına kadar oturuyor. Oturduktan sonra şöyle bir bakıyorsunuz esnekliğine. Dibine kadar aldığınızdan emin oluyorsunuz ki lastiğin üzerinde sağlam dursun, kırılmasın. Sonra bunu yan tarafta gördüğünüz alttaki dilin oraya takıyorsunuz. Hazır. İşte bu. İşte gördüğünüz gibi pratik. Ne kadar saniye? Kaç saniye sürdü? otuz saniye mi? kırk saniye mi? İki tane taktım ya. Daha bundan ötesi mi var? Evet arkadaşlar, biraz önce gördüğünüz üzere plastik zincirlerimizi lastiklerimize taktık. Siz görmemişken öbür lastiğe taktık. Şimdi sonuca bakacağız. Normalde önerilen her lastiğe beşer adet plastik zincir takılması. Ama biz bugün yepyeni bir şey yapıyoruz. İki lastiğe de üçer tane taktık. Sonucu hep beraber göreceğiz. Bakalım ne olacak. İşte görüldüğü üzere rahatlıkla son derece güzel bir biçimde çıktı. Gidiyor. Gayet de net, son derecede pratik bir zincir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere arabamız çıktı. Peki bu göstermiş olduğumuz plastik, kaliteli, güzel zincirin diğer rakiplerinden farkı ne? Rakipleri tek kullanımlık. Fakat biz bu zinciri söküp istediğimiz zaman tekrar kullanabiliyoruz. Takması gibi sökmesi de basit. Bu e, plastik zinciri diğerlerinden ayıran en önemli özelliği sökülebilir olması. Bu sayede tekrar tekrar kullanabiliyorsunuz. Şimdi bir söküm denemesi yapalım. Bakalım ne kadar kolay sökülüyor. Öncelikle şu arkada bulunan klipsten onu çıkartmamız gerekiyor. Geriye doğru itince zaten otomatik olarak kendisi geliyor. Şöyle. Sonra şu üstte bulunan klipsi az yukarıya kaldırıyoruz. İtiyoruz.
Gördüğünüz gibi son derece basit. Çıktı abi. Bu. Sen zincirle mi uğraşırsın, bununla mı uğraşırsın Allah aşkına? Yani öneriyoruz. Biz Teknoloji Gurusu ekibi olarak plastik zinciri öneriyoruz. Ama bunu öneriyoruz. Ee, detaylı bilgileri sayfamızda bulabilirsiniz. Kolay, basit. Yani gayet güzel çıkardı. Yaptı elinden geleni. Biz de ne yapalım, artık programı kapatalım. Ben zaten hasta oldum. Bir sonraki Teknoloji Gurusu bölümünde görüşmek üzere. Ekibim adına Barış abiye ve Ufuk abiye çok teşekkür ediyorum. Abilerim saygılar, sevgiler. Sağ olun. Bay bay.